WOLVOX Kontrol Paneli Şirket Kayıt İşlemleri. Öncelikle Akınsoft WOLVOX programlarını kullanabilmeniz için yetkili menüsü Şirket Kayıt İşlemleri alanından şirket kaydı oluşturmanız gerekmektedir. Açılan ekranda şirketinizle ilgili şirket kodu, kısa adı, ticari ünvanı, yetkilisi, vergi dairesi, vergi daire kodu, vergi numarası gibi bazı bilgileri bu alana yazabilirsiniz. Şirket resmi yüklemek istiyorsanız sağ taraftaki bu alandan şirketinize ait resmi yükleyebilirsiniz. Genel muhasebe kullanılıyor ise bu alandan şirket tipi, muhasebe tipi ve muhasebeci seçimi yapabilirsiniz. Rapor dizini alanından varsayılan rapor dizini dışında farklı bir dizin belirtilecekse bu alana yazabilirsiniz. Veri yolu kullan alanından eğer varsayılan veri yolu dışında farklı bir veri yolu belirtecekseniz ilgili alanı işaretleyip veri yolunu bu alana belirtebilirsiniz. Lisansta offline modülü var ise kullanıcı bilgisayarın ana bilgisayardan veri alma gönderme işlemlerini yapması için bu şirket için offline kullanıma izin ver işaretli olması gerekmektedir. Eğer stok resimlerinin de gönderilmesini istiyorsanız stok resimlerini gönder alanını işaretleyebilirsiniz. Sağ alt köşedeki bu alandan şirketinizi aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. İlgili alanları doldurduktan sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonundan kaydedebilirsiniz. Karşınıza gelen ekrandan çalışma yılını yazıp oluştur demeniz yeterlidir. Özel bilgiler alanından e-fatura sistemi kullanılıyor ve kamu kurumuna fatura kesecekseniz ilgili alandan banka hesap numarasını tanımlamanız gerekmektedir. Mail sunucu bilgileri alanından mail sunucusu, mail adresi, ilgili alanların doldurulması gerekmektedir. Otomatik mail ve SMS sistemini kullanılacaksa ilgili alanların işaretli olması gerekmektedir. Lisansta banka online veri al modülü varsa banka online veri al alanı işaretli olması gerekmektedir. Nüfus bilgileri alanından ilgili alanları doldurabilirsiniz. E-Devlet 1 sekmesinde fatura, e-arşiv, e-irsaliye, e-müstahsil sistemi kullanılacaksa ilgili kutucukların işaretli olması gerekmektedir. Hızlı satış, restoran programlarında otomatik e-fatura ve e-irsaliye gönderimi yapılacaksa ilgili alanların işaretli olması gerekmektedir. Lisansta yazar kasa modülü varsa yeni nesil yazar kasa kullan işaretli olmalıdır.
E-defter sistemi kullanılacaksa aktif edilmesi için genel merkez ile irtibata geçmeniz gerekmektedir. E-defter sistemi kullanılıyorsa özel mali yıl belirtmek istiyorsanız bu alandan yazabilirsiniz. E-adres alanından e-faturada görünecek adres bilgilerini bu alanda tanımlayabilirsiniz. E-Devlet 2 sekmesinde e-arşiv gelen kutusu modülü kullanılıyorsa interaktif vergi dairesi portal bilgileri bu alana yazılmalıdır. Şube işlemleri. Lisansta şube modülü kullanılıyorsa şube kayıt alanından şube kaydını yapabilirsiniz. Personel ata ve terminal ata alanlarından ilgili personellere yetkilendirmeleri yapabilirsiniz. İlgili şubede yeni nesil yazar kasa kullanılıyorsa bu alanın işaretli olması gerekmektedir. İlgili şubeyi aktif veya pasif yapacaksanız ilgili kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Öncesinde ERP programına veri girişi yapıldıysa ve şube sistemi sonradan aktif edildiyse sağ üst köşedeki butondan ilgili kayıtları şubeye aktarabilirsiniz. İşlemler tamamlandıktan sonra sağ alt köşeden ilgili şube kaydını tamamlayabilirsiniz. Kaydı tamamladıktan sonra ortak kullanılacak modüller alanından cari ve döviz hareketlerinin tüm şubelerde ortak kullanılmasını istiyorsanız ilgili alanları işaretleyebilirsiniz.